Ekşi Sözlük'te dertli bir silahlı söyleyince yanıt vermiş arkadaş. Biliyorum, gördüm. Uzatmaya gerek yok. Arkadaş biraz alınası varmış, alınmış abi. Ee, bir de yine araştırmadan başka bir ithamda bulunmuş. Meğersem biz Kasım'da şey biz e, biz bunu bulmuşuz ama Kasım'da cevap vermiş ama biz Eylül'de başka o yazdığında Eylül'de bulmuştuk. Ama dediğim gibi alınası varmış. Şu siktir et. Çok alınası var çünkü o arkadaşın. Yani bu chat'e toksiklemiş, şey yapmış. Kötü bir gün geçirmiş. Zaten onu başka bir chatte de onu gördüm. Ee, a- onun annesini dolandırmışlar e, P U B G Mobile'den dolayı bir şeyler olmuş. Yani on dört bayağı büyük parayı dolandırmışlar. Yani o yüzden kötü bir gün geçirmiş. Üzerine de bunu görmüş, büyük ihtimalle alınmış. Normal, herkes kötü gün geçirebilir yani. Yo, bayağı kötü şeyler olmuş. Evet. Yani başına, ailesine kötü şeyler gelmiş. O yüzden hani üstüne abanmaya gerek yok bu tür şeyler üzerine. Yani o, o yüzden çok fazla uzatmayacağım o konuyu. Bir de şeyi alınmış yani. Benim söylediğim hiç kendisine hakaret değildi. Genel olarak böyle laftı. Çok alınası gelmiş. Neyse, dediğim gibi çok sıkıntı değil ya. Oluyor abi bazen. FIFA Başkanı Nusret'ten takipten çıkmış. Tam bir tüh. Tepki bu şey gibi. Herhangi kötü bir şey olduğunda dualarımız sizinle. İyi bok, iyi bok yaptın. Hissediyorum şu an duayı. Teşekkür kınıyorum. Tüh. Yapmasaydın çok ağır değil mi ya? Dur, dur kınama. Kötü oldum. Nusret bitti şu anda. Ağlıyormuş evde arkadaşlar. Kapatmış Londra'da. Londra'da ben bu arada restoran önünden geçtim. Oğlum herif öyle bir yerde restoran açmış ki, öyle bir dev mekan açmış ki. God damn yani. Para basıyor herif. Yani direkt şeyin oradaydı. Hyde Park'ın yanında direkt herifin şeyi. En böyle zengin mekanların bulunduğu bölgede. İnanılmaz şey yani. on beş K'da yapıyor, direkt sarayda bile çalabilir. Zaten öyle bir yerde açmış oğlum orası. Yani orası ciddi ciddi yani bayağı bildiğiniz yani hayvan gibi üst seviye bir yer. Tony çok şey olunca için. Nusret gerçekten lezzetli mi? Nusret'in eti kötü değil. Nusret'in eti o fiyata değecek. Nusret'e etin kalitesi için gitmiyorsun. Şov için gidiyorsun. Yani eti kötü değil bu arada. Hiç kimse hani abi eti güzel. Yok, eti güzel ama yani eti o fiyatta değil. Etin o fiyatta olmasının sebebi zaten adamın olay o değil. Adamın olay tamamen şov. Hani oraya sen Instagram fotoğrafını çekmeye gidiyorsun. Evet, marka yemeye gidiyorsun sen orada. Hani şeye gitmiyorsun. Instagram fotosu çekerken o da silip çekiyor. Aynen öyle abi. Aynen öyle. Adam adam kredi kartını çekiyor. Sen de Instagram fotoğrafı çekiyorsun. Bu kadar. Neyse adam, çünkü Frankfurt'a bağlanıyorsun. Sana o ağ yok. Türkiye'de yasak olması sebebi o.
Beyinsiz adam. Şimdi o tür şeyler yaptığında mesela G F'nde sen Frankfurt'a bağlanıyorsun da adamlar bunun için ağı öyle kuruyor. Network ağını kurmak diye bir şey vardı. Sen dümdüz kur gitmiyorsun yani. Network ağı vardı. Seni en optimal şekilde gönderir. xCloud'da bu yok. Çünkü adamlar Türkiye açmadı. Türkiye açmadığı için optimal bir şekilde bağlanmıyorsun. Dümdüz yani Allah kerim deyip bağlanıyorsun. Dün şey izledik. Ee, nerede izledik? Prime'da mıydı o? Disney Plus'ta. Ee, The Patient. The Patient. İzleyin. Bayağı güzel. on bölüm. Her bölüm yirmi dakika. Hızlı gidiyor. Tak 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 akıyor gidiyor yani. Context yok yirmi iki milyar için. Bir psikiyatristin seri katille psikolo- psikolog şeyi. Ee, seansı gibi düşünün. The, The Patient. Disney Plus'ta var. Bayağı güzel. Dün bitirdik bu arada. Dün başladık ve dün bitirdik. on bölüme tek attık. Her bölüm yirmi dakika değil. Bazıları otuz falan ama inanılmaz güzel. Jack Reacher'ın yeni sezonu gelmiş bu arada. Dur ben yazayım direkt ismini. Uh, The Patient. Aa evet şey çıktı. Witcher Blood Origin çıktı lan bugün değil mi? Evet, çok kötüymüş. Öyle diyorlar. Bayağı kötüymüş. Yani Allah affetsin. Keşke kör olsaydım derecesinde kötüyüm. Ya şey çok komik bu arada. Ben şey bilmiyordum. Um, e, forty K'yi bilmiyordum. Warhammer'ı hiç hiç bilmiyorum. Hala lore'unu bilmiyorum. Bugün e, bir tane şey izledim. yirmi dakikada forty K lore'u tarzında bir video izledim. Artık madem şey falan da geliyor. Ee, forty K de geliyor. Hani izlemiş olalım diye. Abi bayağı bildiğin şey. Ya bütün lore ne biliyor musun? Warhammer lore'u. Biri birisine kıl oluyor. Seni sikeyim diyor, sikiyor. Savaş. yedi yirmi dört savaş. Hiç şey yok. Es yok. yedi yirmi dört herkes birbirine kayıyor. Müthiş bir şey. Kan vahşet tamamen. Yani durmuyorlar ama durmuyorlar. Bir de şey çok komik. Yani bu adamların amacı çok çok enteresan yani. Biraz daha ama mesela adam öyle bir anlatıyor ki ya işte şimdi şu erayı anlatacağız. Şu era e, bu bölgeyi anlatacağız. Bu hikayedeki şu dönemi anlatacağız. Fakat bu dönemde dokuz tane işte Primarch varmış. dokuz Primarch çok farklı bölgelere yayılmış. Bunlar toplam olarak e, elli kitaba da- dağılıyor. Sadece o dokuz Primarch'ın yaşadığı anılar ve o bölge elli kitap. Hani bütün Warhammer evreni değil. O bölgesi evre <laughs> elli kitap. Biraz böyle şey oluyorsun. Öyle miymiş? Hmm. Hmm. Gerek eskin çok yirmi sekiz milyar meşi canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Biraz böyle şey oluyorsun. Hı, öyle mi? Aynen. Tabii. Tabii efendim.
Abi zaten var, ben Warhammer'cılar kadar mutlu olan bir şey görmedim. Fanbase görmedim. Adamlar paso yeni kitap alıyor. Paso yeni figür çıkıyor. Paso yeni oyun çıkıyor. üç ayda bir Warhammer'ın yeni oyunu çıkıyor oğlum. Evrenin farklı bir yerinden. Yani bu kadar doyan, bu kadar böyle keyifle dolaşan bir ekip, yani keşke Warhammer'cı olsaydık. Keşke yani. Evet ya. Çünkü zaten saldılar bedava. Öyle mi yaptılar? Çok akıllıca. Evet, Warhammer'cı olmak varken gidip Pokemon'cu olduk ya. Gelince bana ilgi gösteriyor Loki, evet, ekstra. Annem bakıyor şu anda. Annem Loki ile beraber. Hatta dur fotoğrafını göstereyim. Ee, dur evde sigorta atmış da. Bak bak şu oğluşuma bak. Paşama bak. What a beautiful. Bu da hepinizden iğreniyorum bakışı. O da hepinizden nefret ediyorum. Fotoğrafı. Arkada peşi bitti. Ne peluşu varmış ya orada. Ha. Loki yedi buçuk biliyor. Evet. yedi buçuk sekiz. Ne kadar sıçtığına göre değişiyor. Torun kuyruğu çok uzun değil mi? Yok, tüylü. Hemen abone olun.